Balıkesir'in Sandırgı ilçesinde 90 yaşlarında Azmi isminde çok dinç ve genç görünümlü bir dede yaşarmış. Çevresinde bulunan herkes ona çok özenir ve sorarlarmış, bu gençliğin sırrı nedir diye. Bu soru soruldukça ihtiyar delikanlı güler geçermiş. Sorular sıklaşıp soranlar da çoğalınca cevap vermek vacip olmuş sanki. Düşünmüş Azmi dede, bu sırrımı kolayca herkese nasıl anlatırım diye. Sonra tüm meraklıları evine yemeğe davet etmeye karar vermiş. Bu davette size sırrımı açıklayacağım demiş. Herkes merakla davete gelmiş. Yemekler yenilmiş, içilmiş, sohbetler edilmiş. Vakit epey gecikmiş ama gençlik sırrıyla ilgili tek kelam edilmemiş. Herkes konu ne zaman açılacak diye merak ederken Azmi dede hanımına seslenmiş. Hatun, şu kilerden bir karpuz getirir misin bize? Hanımı yaşlı haliyle hemen doğrulmuş, kilere giderek bir karpuz getirmiş. Azmi amca karpuza şöyle iki eliyle bir vurmuş, tık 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 diye. Sonra da bu olmamış hanım, güzel çıkmayacak, başka getirir misin demiş. Hanımı karpuzu götürmüş, başka bir tane getirmiş. Azmi amca onu da bir yoklamış ama gene beğenmemiş. Hanım, sana yine zahmet olacak ama bu da olmamış, başka bir tane getirir misin demiş. Bu böylece 3-4 sefer daha tekrarlamış. Dedemiz nihayet 5. karpuzu beğenmiş ve karpuz kesilmiş, misafirlere ikram edilmiş. Herkes karpuzunu afiyetle yerken Azmi dede sormuş. Arkadaşlar, işte benim gençliğimin sırrı burada, anladınız mı? Herkes birbirinin yüzüne bakmış. Kimse bir şey anlamamış. Hayır Azmi dede, bu sırrı biz anlayamadık demişler. Azmi dede gülmüş. Efendiler demiş. O gördüğünüz karpuz kilerde bir taneydi, tekti. Ben hanıma git de başka getir dedikçe o kilere gidip geliyor ama aynı karpuzu getiriyordu. Bir kere bile aman be adam, defalarca şu tek karpuzu ne taşıttırıp duruyorsun bana demedi.
Ben sizin önünüzde mahcup olma durumuna düşmedim. İşte ben bütün gençliğimi bu hanımıma borçluyum. Biz birbirimizi başkalarının önünde zor duruma hiç düşürmedik. Aramızda hiçbir sıkıntıyı dışarıya yansıtmayız. Hep birbirimize destek olur, dert ortağı olur, yardım ederiz. Birbirimizle ilgili olan problemleri yine birbirimize anlatırız. İyi kötü her olayı da birlikte paylaşırız demiş. Sevgili dostlar, ne mutlu sorunlarını kendi aralarında çözebilenlere. Hoşça kalın ama hep dostça kalın.